Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim 23 Şubat Cuma kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Okyanus deterjan tablet kutusu, 85 lira. Chef's Krep tava, 26 cm, 159 lira. Kelebek kurutmalık, 399 lira. Chef's tek fiyat bıçak ve soyacak, 49,50 Türk Lirası. Kırlı çamaşır sepeti, 169 lira. Pedallı temizlik seti, 179 lira. Çamaşır selesi, 79 lira. Ütü masası, 489 lira. Chef's Pro karnıyarık tencere, 399 lira. Saplı yedek mop, 99 lira. Okyanus banyo seti, üçlü, 99 lira. Askı seti, 32,50 Türk Lirası. Saklama kutusu, 79 lira. Bonera ocaküstü tost tavası, 349 lira. Chef's meyve bıçağı, 55 lira. Poşet sepeti, 29,50 Türk Lirası. Oval ayaklı organizer, 27,50 Türk Lirası. Paşabahçe Invitation Oval Tabak, ikili, 44 lira. Paşabahçe Diamond Meşrubat Bardağı, dörtlü, 89 lira. Benante Makarna Tabağı, 59 lira. Paşabahçe Diamond Kahve Yanı Bardak, dörtlü, 119 lira. Colorina dik kenarlı salata servis kasesi, 28 cm, 59 lira. Colorina dik kenarlı salata servis kasesi, 24 cm, 49 lira. Colorina çerezlik, üçlü, 55 lira. Paşabahçe borcam baton kek kalıbı, 75 lira. Yuvarlak tepsi, 44,50 Türk Lirası. Benante silikon şapkalı şekilli kupa, 340 ml, 159 lira. Benante figürlü pipetli bardak, 400 ml, 99 lira. Paşabahçe Diamond su bardağı, altılı, 119 lira. Love Vega saklama kabı, 215 cc, 18,50 Türk Lirası. Love Vega saklama kabı, 1130 cc, 59 lira. Tek kişilik flanel nevresim seti, 349 lira. Çikolata desenli saklama kabı, üçlü, 47,50 Türk Lirası. Kapaklı kase seti, üçlü, 75 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez, 199 lira. Naturelove bambu baharat kaşığı, dörtlü, 27,50 Türk Lirası. Kasilli termal tayt, 99 lira. Sıvı geçirmez yastık alezi, 49,50 Türk Lirası.
Tek kişilik battaniye, 239 lira. Çift kişilik flanel nevresim seti, 429 lira. Lavayda çay bardağı, altılı, 75 lira. Kadın fitilli pantolon, 69 lira. Erkek kazak, 129 lira. Küçük boy ABS valiz, 499 lira, orta boy ABS valiz, 599 lira, büyük boy ABS valiz, 699 lira. Badye seti, üçlü, 44,50 Türk Lirası. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez, 149 lira. Flanel yastık kılıfı, ikili, 69 lira. Çift kişilik battaniye, 279 lira. Baskılı minder, 49,50 Türk Lirası. Erkek çocuk sweatshirt, 89 lira. Seyahat çantası, 159 lira. Kiwi baharat öğütücü, 219 lira. Ören bayan favori, Tanca yumak, üçlü, 57,50 Türk Lirası. Philips süpürge, 4499 lira. Katlanır kamp sandalyesi, 235 lira. Lüel XX Large Fast Fryer, 2499 lira. Onvo Dijital Çelik Kettle, 899 lira. Kiwi buharlı kırışık giderici, 999 lira. Kiwi şarjlı kahve ve baharat öğütücü, 499 lira. Ören bayan favori tweed yumak, üçlü, 67,50 Türk Lirası. Kiwi standlı blender, 799 lira. Erinöz gölgelikli luka salıncak, 6999 lira. Kiwi IP kamera, 599 lira. Toshiba dijital mikrodalga, 2999 lira. Katlanır su bidonu, 49 lira. Kumtel çift yönlü ısıtıcı, 629 lira. Ditsu tezgah altı buzdolabı, 3499 lira. HP Notebook, 10.999 lira. LG 55 inç 4K Smart NanoCell TV, 20.999 lira. LG 55 inç Ultra HD Smart TV, 18.999 lira. Honor Shoes X5 Lite TWS kulaklık, 699 lira. Vivo Y16 cep telefonu, 4499 lira. Honor Shoes X5 Pro TWS kulaklık, 949 lira. Casper Via M30 Plus cep telefonu, 4599 lira. Honor Shoes akıllı bileklik, 999 lira. HP Victus Gaming Laptop, 27.999 lira. Philips Dijital Su Arıtma Cihazı, 4799 lira. Söktak İş Makineleri, 59 lira.
Blok oyuncak, 199 lira. Şekilli oyuncak gözlükler, 39,50 Türk Lirası. Peluş hatıra defteri, 129 lira. Peluş kalem çantası, 119 lira. Oyuncak peluş dinozor, 55 cm, 199 lira. Pırıltılı bebek, 179 lira. Kalemli boyama kitabı, 27,50 Türk Lirası. Çıkartmalı ilk kitaplarım, 24,50 Türk Lirası. Kırtasiye seti, 44,50 Türk Lirası. İkili arabalar, 119 lira. Manyetik alfabe seti, 99 lira. Hikaye kitabı çeşitleri, 29,50 Türk Lirası. Kurmalı tren seti, 49,50 Türk Lirası. Kolaysa bul tahmin etme oyunu, 49 lira. Bil bakalım onun adı ne? Oyunu, 249 lira. Metal kumbara, 29,50 Türk Lirası. Kral Şakir boyama kitapları, 17,50 Türk Lirası. 6 yaş evde etkinlik seti yazasil, 199 lira. Yazı tahtası, 29,50 Türk Lirası. Balon standı ve balon asma şeridi seti, 44,50 Türk Lirası. Oyuncak mini at, 49 lira. Oyuncak futbol sahası, 149 lira. Oyuncak hamburger tost menü, 119 lira. Altını ıslatan nili bebek, 25 cm, 179 lira. Işıklı kumandalı araba, 199 lira. BİM 23 Şubat kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.